Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün
Sizlerle 50 TL'ye piknik yapacağız.
arkadaşlar ilk önce 10 TL.
Arkadaşlar videoda bir şey eksik ben.
Arkadaşlar ilk önce 10 TL oldu. Sonra 20 TL oldu. Şimdi de 50 TL. 50 TL'yi
Bence gel oradan sushi alalım ya. Çok istiyorum.
Hayır ya. 50 TL'yi nereden bulduk diye sormayın. Kart satarak bulduk. Aslında beleş. Kart satıyorduk.
Güneş kalsın.
Kart satıyorduk. Abla verdi. Kart almadan hem de.
Evet.
Böyle ada kırtasiyeye gidip şu Minecraft kartlarından alak mı?
Açık sağda kırtasiye sokaklarda açık değil.
Olsaydı lan.
Abi kartlardan alalım.
Gel.
Tamam gel.
Açık değil.
Alalım işte. Şunu.
Abi açık mı? Tamam. İyi işler.
Açık.
Burası yer. Tamam. Öğleden sonra mı? Biz ada kırtasiyeden almıştık o Minecraft kartlarını.
Bence gel BİM'e gidelim. Paramız çok az.
Bim çok pahalı. Bim çok pahalı.
Boş. Aa. Bir şey sandım mı? PlayStation sandım.
Gerizekalısın sen.
Yok ya. Dur. Bu paramız yetmiyor.
Sen onu alalım.
Bak bunu yetiyor.
Gel.
Üçlü.
Yok yok. Ayol şunu bebetolardan alsana.
Benim oraya kadar yetişmiyor. Seni ver ben kaldırayım.
Ya boş ver.
Ömer tut.
Kaldır beni. Kaldır beni.
Ömer kamerayı.
Kamerayı tut 2 dakika.
Ömer. Bir de şu çikolatayı şuraya bir koyayım.
Oğlum benim böyle hiç yetişmiyor. Bekle bekle.
Alın.
Ver. Böyle elinin yetiştiğini al.
Aldım. Tamam arkadaşlar, abone olursa yapacağız.
Tamam. Arkadaşlar teşekkürler abone olduğunuz için. Tamam
Arkadaşlar daha bir şey alabiliyor muyuz?
Bağırma arkadaşlar.
Alabiliyor muyuz?
Bağırma bağırma. Abiler kızacak.
Alamıyoruz.
Gelin bir tane de çubuk kraker alalım. 4 şey işte. Bu kadar alalım şimdi. Başka yerden de alacağız.
Sayalım mı?
Evet, abla şunlar kaç TL tutuyor?
Çok büyük bir şey harcamışız.
22.75.
Ama çok bir şey harcamışız.
Hemen çubuk krakeri de sana.
Bunları sormayacağız.
İyi işler abla.
Evet.
27 TL filan. Yo 28 TL'miz kaldı. Yo 27 TL 25 kuruş.
Evet.
Güzel abi. 27 TL 25 kuruşumuz var. Hemen bizi getirir.
Tabii paralar
Abla şu dışarıdaki dondurma şeyini açabilir misin?
dondurma
Dondurma alalım. Abla şu dışarıdaki dondurma şeyini açabilir misin?
Tamam canım. Hemen acele etmeyin.
Bunlar da aynı şey.
En ucuzundan alak.
Ne alalım?
Sonuçta
5 TL var ya.
5 TL'lik var.
Alalım. Hatta bak şöyle bir şey varmış.
Aç aç aç.
Açtım. Ben neye bu sefer? Aa! Bu neyle?
O kötü, o kötü.
Allah.
Şunu ben alacağım ben.
Siz meyve mu alacaksınız? Bunu.
O 15 TL.
Bu. Hayır, bence onun bir tanesini böyle yapmak isterseniz öyle.
Evet. Şundan alalım.
Sen ondan mı aldın?
Ben bundan alacağım.
Onu göstereyim ama.
Ben. Dur ben şeyden tam o 10, 15, 20, 27.
Ne kadar paranız var? Ne kadar yapıyor? 10, 20, 25, 30. Ne aldın?
Ay, abla şu krakeri başka yerden
Çubuk kraker almadım.
Burada almadı.
alayım.
20, 25 tane yapıyor.
Aa, tam uygun.
Ha 30, 30. Pardon da o.
30 mu?
Bu 30, bu ben 5 değil. Ben dedim
Abi bu
10.
10, 10. Ben dedim 5 TL.
Şu kaç TL?
10 TL. Hepsi 10 TL.
O zaman ben şunu almayacağım.
Ben dedim 5 TL.
5 TL'liklerden al.
Abla istediğimiz ben burada 10 lira var mı? Onu almayacağım, şunu alacağım.
Ne?
Ha onu bırak o zaman. Onu bırakın bunu al.
Hayır hayır abla.
Tamam mı?
Şu anda kaç TL oluyor?
Abla onlar daha var.
O zaman doğru.
Hayır hayır ondan alma, o 10 TL.
25, ha 25 TL.
He.
Tamam tamam 25 TL.
25 tamam. İyi işler abla.
Tamam oğlum. Ne aldınız bakayım?
Şu.
Lütfen.
Merhaba. İyi işler.
Biz senin ya.
Gelin. Çok hızlı oluyoruz biz. Ömer dur arkamızda.
Evet, dondurmamızı da buradan aldık.
Bunun için sıcak var.
Arkadaşlar 2025'te 50 TL çok az şey alınıyor. Şu anda 2 TL 25 kuruşumuz kaldı.
Evet inşallah. Olmadıktan sakız alabiliriz bu arada.
Alamadık.
Evet.
Çikolatalar nerede?
Arkadaşlar bunu deneme testi yapacağız.
Çikolatalar nerede? Deneme testi yapmak ya.
Part 2. Tamam.
Bunlardan işler abi. Her çocuğun hayalidir bunu yapmak. Arkadaşlar buradan bisikletle geçmek yok mu? Uf.
Hadi ya kural başlayacak. Saat kaç? Ha?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Part 3'te
Görüşürüz.
hatta 4'te görüşürüz.